Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel bir defileden özel görüntüleriyle, yepyeni paylaşımlarıyla yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı, güzel, özel görüntüleriyle her daim sizler için en güzel paylaşımlar yapan mutlu, oyun-, mutlu oyuncularımızın aşk dolu, sevgi dolu görüntülerinden hazırladığım bu özel ve özenli videolarını beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.